Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sercan. Oğlum Kahraman'la beraber yeni bir videoya başladık.
Ben de kahraman.
Kahraman Elitra ile uçabilmek için bir dünya hazırladı kendisi.
Yani dünyayı oluşturdum. Bazı yerlere düzelttim.
Yani normal dünya oluşturdu. Ondan sonra yerler hazırladı kendine uçmak için.
Genişletilmiş biyomlar diye bir tane seçenek vardı galiba.
Evet, geniş biyomlarda.
Sanırım oydu.
Hadi başlayalım. Kahraman sendeyiz oğlum. Anlat ne yaptığını.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Burada elitramız var. 3 tane alalım. Havai fişeğimizi. Zaten elitra bir de netherite set aldım. Düşersek ben ölmeyelim diye. Spawn point'imiz burada. Başlayalım baba.
Başlayalım oğlum.
Ben şunu şuraya koyayım. Acıkmayız büyük ihtimalle.
Oo, korktum lan.
Sen daha korkmadın.
Ha, yukarıda uçuyor bu.
Aa! Bak çarptım mesela.
Çarptın ama düşmedin.
Vaa!
Aferin lan. Ben yapamam bunları ha.
Sanki ben yapabiliyorum.
Kolay gelsin beyler.
Teşekkürler hayatım.
Neredeydi? Ha şurada.
Ha, sen hazırladın, ben görmedim.
Aa! Hiçbir şey olmadı.
O neydi lan? Beyaz bir şey vardı orada.
Kar.
Ha, kar mıydı onun içi?
Evet.
Nereye gidiyorsun lan? Ay başım döndü. Ha, buradan çıkacaksın yukarı. O ne o? Kapalı gibi görünüyor bir an. Kar mı kaplı yüzey?
Tozlaşmış kar var artık.
He. Şimdi nereye gidiyoruz? Oy. Ben hiçbir şey görmüyorum şu an, ne yaptım?
Ben de görmüyorum ki doğru düzgün.
Ha, geri mi döndün şu an?
Hayır. Şimdi şurada ok yapmıştım. Oraya çıkacağız. Çıkarken de ölmeyeyim.
Elitra var oğlum, ölür müsün manyak?
Şuraya çıkacaktık. Oku çok güzel çizmişim, onu fark ettim. Ve ben burayı çok kısa yapmışım ya haritayı.
Ben ne bileyim. Burası son nokta mı? İniş mi?
Hazır mısın?
Ne var orada? Patlayacak. Vay. Neyle patlattı seni, fırlattı seni?
Rüzgar topu.
Öyle bir şey mi var artık?
Ben diğer videolarımın bir tanesinde zaten bu düzeni yapmıştım.
He biliyorum, evet fırlatıyordu.
İzledin zaten sen de.
Evet evet.
Sen yoktun. Bak inip göstereyim.
Ben daha o zaman portakalda vitamindim değil mi?
<laughs> Aslında bu da çok yeni eklenmedi ki. Bak mesela.
Biliyorum biliyorum, tamam.
O zaman yüksek bir yerden düştüğünde bu da senin ölmeni engeller.
Evet. Bu da zaten clutch atabiliyorsun bunlar. Zaten bak. Şimdi şunları çıkarttım ya. Buradan geleceğim. Basacağım buradan şuraya düşeceğim. Bir şey fark ettin mi?
Niye demek mi?
Rüzgar topunun özelliği. Ya fazla yükseğe gitmezsen hasar vermiyor. Tabi birkaç saniye. Mesela buradan
Hayır hayır anlamadın. Suyla water bilmem ne yapıyorsun ya.
MLG tamam.
Bak MLG. Bununla da tam yere düşeceğin zaman rüzgar topuna bastığın an tutmaz mı seni?
Tutar.
Bak tutuyor. Onu bunu demek istedim.
Zaten
Ana dondun lan.
tozlaşmış kar.
<laughs> Annen abinle uğraşıyor. <laughs>
Düşüyordum ha daha demin.
Oo, küt.
Hazır mısın?
Evet.
Daha fazlasını yapamadım ama birçok yerde deliği falan var haritanın.
Yeter. Şimdi devam mı ediyor da harita?
Ya devam etmiyor ama yani şöyle yerler hala bulunuyor.
He, kafana göre geçebilirsin yani bulduğun yeri. Ben dostlarım ki. Ay.
Bilerek geçtim.
Onu fark ettim. Bir de şu yanma efektini biraz gerçekçi yapabilseler Minecraft'ta.
Sen tasarla.
Ben ne anlarım? Ben oynamayı zor öğreniyorum.
<laughs>
Nereye gidiyorsun lan? Başın döndü. Son bloğa çıksana.
Ah.
Kahraman.
Ne?
Son bloğa çıksana.
Nasıl son bloğu?
En tepeye.
Yalnız yükseklik limiti değil mi?
Ha.
Yani. Yükseklik limitini blok artık arttı.
Kaçtı? Kaç bloktu o ya? Arttı mı?
Yer altına da arttı, yükseğe de arttı.
Hadi ya.
Baba, şu an görüyorsun değil mi ne kadar yüksekte olduğumuzu? Bunlar yüksek ya. Yükseklerde mesela zümrüt oluşuyordu ya.
Hı.
Daha fazla oluşuyor. Daha ben bu haritayı yaparken birçok yerde gördüm onu.
Ha.
Deneyecek mi?
Ne yapacağım ben?
Deneyecek mi?
Versene mi? Deneyeyim. Bakalım yapabileceğiz mi?
Gel gel.
Gel gel diyor. Dalga geçmeye hazırlanır gibi. Yapamayacağımı biliyor tabii.
Elitre nasıl çalışır?
Elit rakip.
<laughs> Aşağı atlayacaksın.
O kim?
Havadayken bir kere space'e basacaksın. Sonrasında havai fişeğe sağa tıklayacaksın.
Space'i basıp bırakacağız mı? Basılı mı tutacağız?
Basıp basıp bırak. Oradan geç. He, ışığı takip et. He, geç oradan. Geç. Hadi.
Ay.
Aşağı, sol, sağ. Oradaki. Neyse. Space, space.
Yapamadın baba. <laughs> Vur kafayı gözü.
İyi öleceğiz lan.
Evet, burası
Ben dedim öleceğiz diye.
ya Sercan kinetik enerji diyor ya.
Nereye gitti?
Daha iyi olmuş.
Oo, niye öyle vurdu arka arkaya o?
<laughs>
Neredeydi bizim yerimiz?
Rastgele uçsam bir dakika geliyorum.
Oo, gene öldüm. Oğlum niye bu kadar zor yapıyorsun bunu ya?
Efendim?
Niye bu kadar zor yapıyorsun bunu?
Bana kolay. Videodaki izleyenlerin bazıları da zaten kolay olduğunu belki söyler. Sadece birkaç kısmı vardı, kolaylaştırdım ben daha önce.
Çarpışımı anlayınca alta daldım.
Mesela şu tozlaşmış kar vardı ya, onun içinden geçip geçmemeyi test ettim ben.
Ne oluyor ya? Kim vuruyor bana böyle?
<laughs> Babacım duvara doğru bakarsan tekrar hasar yemeye devam edersin. Baba çok yanlış yönden gidiyor. Neyse arkana bak. Arkanda demir golem vardı şurada.
Ne, nerede lan? Aa, niye öyle o?
Dinner bomb.
Kim?
Ters çevirme isim etiketi var.
He. Anladım.
Bariyer kapladım bir de.
Anladım.
Hapsettim onu. Videoda buraya düşmeseydim videoda gören olacak mı diye. Baba nereye? Ankara mı İstanbul mu? Yoksa yurt dışı mı? Çok uzağa gittin de.
Yoğurt dışını. Aa, hala yok.
Baba bir yere kafalama girsene. Öleceğiz mi?
Direkt.
Öldük.
He.
Çekil bakayım ben deneyeyim be. Hızlandıracağım yani.
Tamam, bir kere de sen oyna. Ondan sonra videoyu sonlandıralım.
Zaten bu video kısaydı. Bunun gibi bir tane daha dünyam var benim. O da MLG dünyası. Sen sevmiyorsun. Ve bunlar artık patlamıyor. Patlıyormuş. Başlıyorum. Çok hasar yedim. Hiçbir şey olmamış gibi mi yapsam? Heh. Daha demin ölmemişim gibi devam edelim arkadaşlar. Burayı büyük yaptım. <gasps> Düşüyor.
Gidiyorum ben. Heh. Şuraya gideceğim. Aa, gidiyorum. Şunları giyeyim. E niye gelmiyor böyle sıra? Ya. Baba!
Babam bir yer koyuyor.
Baba gelsene bir. Bir şey yapacağım videoda seninle.
Daha sonra yapalım babacığım. Şu an müsait değilim.
Tamam. Elitra'yı giymemişim ki ben. Babamı çağırdım maalesef olmadı. Daha demin denediğim şeyi gösterecektim. He. Nerede? Arkadaşlar şimdi biz başlangıç. Oh. Bu çok iyiymiş. Kar dünyası be. Keçiler! Keçi. Bunlar bize vuruyordu normalde. Vur lan. Vurun lan. Vur. Öldürünce boynuzunuz çıkıyor mu acaba? Aa, zıplıyor bir tanesi daha. Lan. Kaçma lan. Boynuzun. Boynuz gelmedi. Aa. Neyse başla. O zaman arkadaşlar şimdi başlıyorum ama hızlıca sona kadar gideceğim.
<clears throat> Hiçbir şey olmadı. Hop dönelim buradan. Şurası çok inceymiş. Geçtim. Geçtim. Sağ. Geç. Aşağı. Gel. Sağ. Buraya insan varmış. Şuraya bir mızrak yapayım. Oo, daha demin çok iyi geçtim. Nereden de? Ha. Dur, yanlış geldim. Nereydi ya? Çıktık buradan. He. Buraya da bir işaret yapmalıydım. Okumuza çıkalım.
Kahraman hadi oğlum.
Atlayalım ve... Ha? Ha doğru. Şunları çıkarayım önce.
Babacığım.
Bir dakika. Elitram yok.